Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yabani dizisi analiziyle karşınızdayım. Yabani dizisinde yeni sezonda bizleri neler bekliyor olacak? Muhteşem bir sezon finali yaptık. Peki Yabani dizisini merakla bekleyenler, yeni sezonu iple çekenler videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni sezonda biliyorsunuz dizimiz reyting sıkıntıları yaşadı ve reytinglerin çok düşük olması ve önümüzdeki sezona sarkma ihtimali çok düşüktü ama Yabani dizisine bir şans daha verildi ve önümüzdeki sezonda da devam kararı alındı. Yeni sezonda en çok merak edilen konular ise Alaz ve Asi aşkı olacak. Alaz ve Asi aşkına reyting için biraz daha ağırlık verileceğini düşünüyorum. Sizler de artık Asi ve Alaz aşkı çok fazla işlensin istiyor musunuz? Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Gelen duyumlar yönünde bu yönde arkadaşlar. Asi ve Alaz aşkı gerçekten izleyici tarafından çok dikkat çekmesi ve bu ilişkiye de önümüzdeki sezona daha ağırlık verileceği konuşuluyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.